Yok, çıkmıyor. Tırtıklı bir mekanizması var onun. Bollaşmıyor.
Okey. Tamam. Ters oldu. Yani doktorun sağ vereceksin ya, bu soldan veriyormuş gibi oldu.
Ya ben hep böyle oluyor ya. Çünkü ben küçükken solak.
Bir şey olmaz.
Karış.
Evet, yapıştı çok şeyli. Şimdi burayı su şey yaptığı için buraya takamıyorum. Böyle bıraktım. Şimdi alacağım tekrardan. Hop. Taktım, böyle böyle yapacağız. <laughs> Geri bırakıyorum. Ve günaydın arkadaşlar. Bugün stajın ilk günü. Orucuz. <laughs> Bakalım oruçken staj nasıl olacak? Hacettepe'deyiz stajda. Genel cerrahi servisinde kalp damar cerrahideyim. Bakalım nasıl geçecek staj serüvenimiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Genel cerrahi stajı. Hadi bakalım başladık. Gazamız mübarek olsun. Sanırım buradan biyopsi almışlar. Malzemeler duruyor burada. Yok. Enfeksiyon hep sterilite yok yok yok.
Başka renkte bakıyor gözlerim. Ağla kalbim ağla.
Ne oldu?
Gel. Selam ver. El salla. Bugün sorumlu hemşire. Dün de ben sorumlu hemşireydim. Buralardan biz sorumluyuz. Her yerde varız.
Olay bize emanet.
Aynen. Hemşiremizi bulamadık ya. 2 saattir bunun içinde hemşire arıyoruz. Sıkıldık. Evet.
Nasıl hemşire?
Fatma hemşire yok. Evet. Hemşiremizi biliyoruz. Hemşiremiz yok. Vitale çıkacağız. Hemşiremiz yok.
Tamam.
Bakım planı alacağım, tamam mı? Benim bakım planı alacağım hasta küsmüş.
Keyfi aldılar.
Doktorlar hemşirelere küsmüş.
Benim ayakkabı da
Hayattaki şansım bu kadar olacak. Moralim bozuldu. Enerjik enerjik gelmiştim zaten. Hastamın küstüğünü duyunca moralim bozuldu. Benim hastam küsmüş.
Küsme. Kime küs?
Evet. Doktorlar hemşirelere küsmüş. Ben ondan nasıl bakım planı alacağım?
İşte sen gideceksin.
Moralim bozuldu.
Sen samimi bak. Onlara diyeceksin.
Konuşacağım.
Sen samimi samimi gideceksin. Evet ya onları ben de sevmiyorum diyeceksin.
Zaten öyle yapıyorum. Tabii tabii.
Çok havalı bir giriş.
Ben öyleyim zaten her zaman.
Ortak yönden şey yapacaksınız.
Aynen. Hoca da bize sözlü yapacak. Soru bırakıp gitti. Sözlü sayılmaz da hepsini cevapladık. Hazır onlar. Ama fark ettim ki eksiklerim var yani. Okuduğum slaytları bile unutmuşum. Bir tane okudum zaten, okuduğum slaytları. Zaten işbirliğiyle hallettik. Bir de sınavımız var. Boş oturana kadar kalk, ders çalış, PDF oku. Ben biliyorum. Ya da git. Ne yapıyorsun? Hastanla konuşuyorsun. El arası oruç olduğumuz için yemek yiyemiyoruz. Yatıyoruz, dinlenmeye geldik.
Sonra yeniden klinik. Çok iyi. Hocayla şey yaptık. Hoca bize 5 tane soru verdi. Sonra onları cevapladık. Sonra işte bir yere oturduk. Hocayla tartışmalı şekilde o soruları cevapladık. Çok iyi oldu. Bebek gibi. Teorik mis gibi eğitim oldu. İlaçlar konuştuk. Neden işte vücutta o sistemleri aktive ettiğini falan o konuştuğumuz şeylerin. İyi verimli geçti hocam. Devamını bekliyoruz. Yapın.
Bizim için deniz orada yatan gözlerinde.
Burası nabız ölçüyor. Kan basıncı oldu. Dur kız. Şuraya basıp ölçüyoruz. Şurada şey var. Probu. Bunu takıyoruz. Şurası satürasyonu, burası nabızı veriyor. Öyle. Solunumu ve şeyi de manuel ölçüyoruz zaten. Bu kadar. Kan basıncı, nabız, satürasyon. Arkadaşlar şu an vizitteyiz. Son kliniğin son saatleri. Vizit ne demek? Artık nöbetten gelenler, bu hastanede olanlar nöbete yeni hastaneye gelen hemşirelere hasta teslimi yapıyorlar. Hastanın vital bulgularını, ondan sonra herhangi bir komplikasyon yaşandıysa onların hepsini anlattıkları bir şey vizit. Hasta teslimi yapıyoruz yani. Biz de gidip dinliyoruz arkalarında. Son laf ediyorlar, dinliyoruz. Çok da şey.
Çok yorucu oluyor mu? Oluyor.
Evet oluyor. Yorucu oluyor ama hallediyoruz. Hallederiz her zaman. Biz hallederiz.
Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek. Ölüm yok ki duana uyan.
Şu tatlı yaradana kurban olayım. Seni veren Allah'a kurban olayım. Ben kazandibi hiç hayatımda yememiş bir insandım ama o kadar hafif ve güzel ki.
Yaradana kurban, yaradana, yaradana.
Çok güzel gerçekten.
O gün yediğimiz daha güzel.
Yerinde yediğin için sana Kanka.
Kaşığım düştü.
Tamam yıka, al hemen yıka. Tamam ver onu ben yiyeyim. Al sen bunu al. Al.
Emin misin?
Eminim ver. Orijinal yorumlarını merak ediyorum. Orijinal yalnız.
Tadına bakmak ister misiniz? Ben tatlıya doydum. Bayağı güzelmiş lan.
Değil mi?
Geçen lahmacuncuda yediğimiz kazandibiyle alakası yok.
Evet. Gerçek sütle yapılmış.
Güzel, tamam.
O süt tadını alıyorsun.
Çok güzel geliyor tadı.
Ve hafif yani. Şekerli mekerli değil yani. Bir sorun abi, ben sana inandım. Senin sütlerine.
Aa, çok güzel harbiden. Bir şey derdim de demeyeceğim.
Ne gibi tadıyor biliyor musunuz?
<laughs>
Süt. Evet. Hani Argidan'ın gerçekten keçi sütlü dediği sütleri var ya, dondurma. O gibi tadıyor ama onun kazandibi halini muhallebiye çevrilmiş halini düşünün. Çok güzel. Değil. Afiyet. Tedavi odası arkadaşlar. Bu ilaçları böyle çekiyorlar. Sonra bunların içine koyup setleniyor. Böyle. Burada da hasta kartları oluyor. Şöyle üstünü kapatayım. Buna göre oda oda dağıtılıyor. Şu ampuller kırılıyor ediyor falan öyle. Oda bu şekilde. Bilkent anılarımızı hatırlıyor musunuz? Çok güzeldi o zaman. Evet. Bıdıklar koşa koşa şeye gidiyordum.
Arkadaşlar burası çok klasik bir ilaç odası. Şöyle görüyoruz. Şurada tıbbi atık kutusu. Bu neyin kutusu geri dönüştürebilir. Bu da geri dönüştüremeyen işte. Bunlara evde falan elimizde yıkadığımız şeyleri atıyoruz. Şu ilaç şeylerini falan. Enjektör uçlarını şu şarp box'lara atıyoruz. Burada da ne var biliyor musunuz bana?
Şey 101 hemşire
Aynen hemşirelik esaslar 101. Burada da ay parollara bakın. Bu her yerde vardır bu parollar. Her serviste bir sürü bir sürü. Bu da arkadaşlar stok art. Bu ne oluyor? Bu akıllı ilaç sistemi. Bu her yerde yok. Buraya eczacılar geliyor. Buraları dolduruyor ilaçları. Sonra şu sistemde hemşirelerin parmak izi okutuluyor. Öbür türlü açılmıyor burası. Hangi hastaya saat kaçta ne verilecek? O buradan çıkıyor. Böyle yüksek riskli ilaçlar burada. Bu şekilde yani burası. Gayet de anlattığımı düşünüyorum. <laughs> Ne yapıyorsun abla burada? Yemek mi yiyorsun?
Kanka biz geldik, senin yanına geldik.
Biliyorum.
Ali Hoca vardı, geri indik aşağı.
Gördün mü? Aa, kanka.
Sen karşıya geçtin.
Adam
Hiç görmedim. Full Ali Hoca'yla muhabbetteydim de o yüzden.
Neler? Şakasın.
Kol çalıştık bugün.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm
İyilik meleği.
6 yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor. Bu kadar iyi bir insan olmak nasıl bir duygu?
Ödülümü nereden alıyorum? <laughs> Ödül bekliyorum artık.
Altın kelebek.
İyilikler fazla oldu.
Bence de.
Altın kelebek, altın melek oldu.
Oy.
İyiydi bu.
Şakasın. Ay, ay.
Doğru. Palpasyonla elle yavaş yavaş.
Peki defans neydi?
Savun.
<laughs> Yani hastanı savunma.
<laughs>
Burada da savunma bu arada. Kendini sıkmasını istiyoruz hasta.
Evet.
Yapamıyorsa mesela bu belirtidir.
Tamam.
Postan abi bize oda açıyor. Ders çalışalım diye merdivende sefil sefil çalışıyorduk da. Dedi ben size acıyorum dedi. Kıyamıyorum size dedi. Kurban olayım. Biz peki kime kilitleteceğiz burayı tekrardan?
Kendimiz kilitleyeceğiz.
Ay teşekkür ederiz.
Ben o sandalye ötesine dönüyorum.
Otur. Nasıl? Bak şöyle rahat rahat.
Tamam. Ay teşekkür ettik abi vallahi. Şuradan sandalye çeksen de.
Saçma sapan yerlere oturuyorum. Her zahmet etme. Tamam mı?
Aman. Abi ya. Tamam.
Sen edemiyor musun?
Ay ne bilelim ya. Bu serviste hiç bize yardımcı olmuyorlar. Sizden başka kimse. Vallahi.
Ya ne diyorsun? Diğer kızlar da demedi.
Doğru.
Diğer bebeler de demedi.
Doğru.
Siz görünce ne oluyor dedim.
Tamam. Biz burayı kime kilitleteceğiz?
Ya sen onu söyle.
Tamam.
Boş açık kalsın. Tamam.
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 Hadi. Var mı başka?
Teşekkür ederim.
Borçlu musunuz?
Evet.
Evet abi. İyi tamam. Yoksa şaka bir şey.
Ya Allah razı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ya ne olacak ya? Aman. Başka insanlık yok.
Çok teşekkür ederim abi.
Abi.
Stres tepkisinde vücudumuzda ne oluyordu? Savaş ya da kaç oluyordu. Vücudumuzda savaş ya da kaç olduğunda hemen ne salgılanıyordu? Böbreğin öz bölgesinden, medulladan epinefrin ve nörepinefrin. Daha fazla hormon vermem lazım ki dengelensin. Bu da diğer bir bilgiydi.
Bitti mi?
Abla da uyuyor. Dur. Sonra burada
Amme hizmetidir. Arkadaşlar buradaki dershane gibi yerlerde şey oluyor. Hocalarla vaka tartışması falan yapıyoruz.
Ne diyeceğim Berkay'a?
Çok iyi bir insan.
<laughs> Dönek ya. Bu çocuk Evet,
Kamera görünce değişen de.
Hayır, öyle sana söz vermişse öyle bir şey yapamaz.
Kimseye gideceğiz, tamam mı? Berkay bana dedi ki pazartesi seninle gideceğim söz dedi. Tam söz demedi ama beraber pazartesi gideriz dedi.
Bir söz olmuş. Erkek adam lafından çıkan laf sözdür.
Ondan sonra bir de kendi maç ayarlamış şimdi. Hece de dedi ki affedersin ağzını
Berkay'ı tanıyorsam Gimsa'ya da gelir.
Oğlum Berkay arıyor.
Hadi.
Evet valla. Gelinim mutfak. Arkamda şey yapın. Bir yere çarparsam söyleyeyim. Kız bakma bakma dökeceksin bakma. Arkadaşlar biz arkadaşça bir niyetle dedik ki Ece pantolonuna çikolata bulaşmıştı. Bu taştan iki büklüm oldu şurada.
Ben yoklamadım. Sadece çikolata var, sildim.
Terbiyesiz. Bir daha da yapılmaz.
Yani ne olacak?
Evet, yapılmaz. Ben olsam bir daha yapmam. Böyle geçsin. Çikolatalı çikolatalı. Elimi çok...
Aynen abi çikolata gelsin kedi köpek yalasın. Arkadaşlar çok sıcak ya. Vallahi çok sıcak.
Metro çok kalabalık.
Kostak kostak yürü yürü.
Arkadaşlar ev dizmek ne kadar zormuş ya. Bir sürü para bir de öğrenci halinize eve çıkılmaz. Yurdunuzda oturun. Yurda sakın şey düşünmeyin. Şey ya bu ay maaşımız yatacak ya.
İşte maaş yatacak diye maaştan fazla harcadım.
Hani bir şey vanilyalısı, vanilyalısı.
İçime aldı. İçim aldı. İçim aldı.
O kadar güzel ki şu arkadaş vanilyalısı.
İçim aldı.
Bayılıyorum. Şu iğrenç tadıyor. Şeker iğrenç bir şey.
Ya şu an duvar gibi duruyor.
Evet, bu arada orada hiç öyle gözükmüyor ama.
Nasıl gözüküyor?
Senden beter.
Medeni'nin yerini aldık yapacak
Herhalde bu. Böyle karpuz mu olur ya?
Sen karpuzun iyisini kim yer? Karpuzun iyisini Diyarbakırlılar yer.
Bizler.
Evet.
Bu olmaz abi.
Diyarbakır'dan karpuz almışım. Gel.
We are clean.
Gerçekten iyi değil.
Çaydanlığı gördüler mi?
<laughs> Evet göster.
Aldın mı?
Karanfilli çay içebilmek için çaydanlık aldım baba. İçmiyorsun çünkü.
Koku. 1000 var. 1000 okeyim de binin üstüne. Koy. Deneyeceğim. Benim geç kalmıştık hayata.
Ya geliyor.
Hadi anla.
Güzel.
Çok güzel. Burcu yaprak sarma övdükleri kadar varmış. Şey gibi, evdeki limonlu sarmalar gibi tadıyor, zeytinyağlı.
O kadar da değil.
O kadar da değil.
Evdeki gibi de değil abart.
Tadıyor.
Annemi kimse geçemez.
Tadıyor. İyi ki almış mıyım?
Yani evet.
Yani.
Dişinde yaprağı duruyor yani, evet diyor ya. Aferin size, cips yediler. Az önce cips bitirdiler.
Hipsürükten yani. Hipsürükten bir şey olmaz.
Geçtim ya.
Ama öyle olmaz ki.
Çocuk da anlıyor ya zaten ama öyle olmaz ki diye.
Tamam hadi bunu çek.
Merhaba arkadaşlar.
Yağmur yağıyordu.
Yağmur ya.
Ya yağmur falan yağmıyor, yalan söylüyorlar ya.
Aynen kanka.
Medine şu an bize tente yaptı, çadır yaptı.
Evet. Kol çalışıyorum.
Gözün önünü görmüyorum. Böyleyiz arkadaşlar. Böyle gidiyoruz.
Öyle, son öğle aramız. Bu klinik rotasyonda son.
Evet.
Artık. Son gün şükür yarabbim.
Arkadaşlar.
Yoğun bakımdayım. <laughs> Ay burası çok yoğun arkadaşlar. Adı üstünde yoğun bakım da gerçekten yoğun. Hemşire odasına eşya bırakmaya geldim. Tuvaleti göstereyim her şeyiyle. Buraları size bunu. İçeri. Ay içerisi boş. Tamam. Çok. <laughs> Tamam ben gidiyorum, çekebilirsem yoğun bakımda da bir şeyler çekerim de. Arena gibi bir yer. Hemşire deski buradaysa full etrafı hasta dolu ve açık yani. Direkt müdahale edebilmek için. İlk defa böyle bir şey gördüm. Tuhaf yani. Öyle.
Yerleştiriliyor. Burada
Şimdi bizim kalp vakamız var. Onu tek.
oksijenlenmeyi arttırmak ve morarmayı
Bizim arkadaşlarımız sunuyor, biz hazırladık.
zamanla
Damarlar arasında, yani kalp ve akciğer arasında bir damarlama, anormal bir damarlanma söz konusu. Biz
İnşallah kimse beni istemem. Sosyal anksiyetem tuttu. Ya şu tarafıma gel. Ben bu açımı daha çok seviyorum. O zaman biz sizlere öyle arası salaklar.
Senin yapacağın oydu. Şaka şaka şaka.
Zıpla, zıpla, zıpla.
Çikolatayı silmeye çalışıyorum. Senin götünü ne yapsın ya?
Senin ağzını.
Bunlar kamera arkasına.
En azından tanıdık birine gitti. Bunu alırsam batacağım diye hissediyorum galiba. Kilitleniyor muyuz?
Hı hı.
Ona göre ben de kilitleneceğim birine.
Cidden.
Don, çözül. Don, çözül.
Benim üstüne yapar ne kefir? Bak siz şimdi.
Ama sen neredesin ki? Sen ne arıyor olabilirsin?
Bilmiyorum. Kanka. Aa ben.
Kefirde.
Salim. Ama bana da kefir.
Helal. Çemen kokuyor leş gibi. Kanka ben şu...
Abla sen ne diyorsun? İyi mi kötü mü?
Yiyip yemeyeceğim belli değil.
Değil mi? Küçüğünü alayım.
Bundan alırız.
<laughs> Bırak onu bak.
Emişemedi. Emişemedi.
O emisini sonra çek onları.
Koklayayım mı?
Şeker de içebilirsin.
Kanka gözüm önümü görmüyorum. Yardım edin. Boğulacağım. Gözüm önümü görmüyor. Ay, ay tamam.
Benim